Bir gün Çorum'un Alaca ilçesinde büyük bir şelalenin, bölgeye göre büyük bir şelalenin olduğunu bana söyledi ve kesinlikle orayı çekmemi de tavsiye etti. Ben de bunun üzerine drone'umu yanıma aldım, arabama atladım ve şelalenin olduğu bölgeye gittim. Açıkçası bu kadar muazzam bir şelale beklemiyordum. Daha önce internette yaptığım araştırmalarda orada öyle bir şelale olduğunu da açıkçası görmedim. Çok da fazla bilgi yok daha doğrusu internette o şelaleyle ilgili. Ben de hemen şelaleyi çekime aldım. Çektim çeşitli açılardan ve yayınladım. Böylece bu gizli kalmış şelaleyi aslında tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya tanıtmış oldum. Bu şekilde gerek şehrimizin gerek ülkemizin ve hatta dünyanın gizli kalmış çeşitli güzelliklerini ortaya çıkardık. Gizli kalmış güzellikler varsa, bilinmesini istediğiniz güzellikler varsa bunları drone'la çekmek her açıdan iyi olacaktır.